Yeni Şafak ve Yeni Akit gazetelerine düzenlenen saldırılara devletin zirvesinden tepki yağdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıları kınadı, süreci takip edeceğini söyledi. Başbakan Ahmet Davutoğlu da saldırganların yakalanması için gerekli talimatların verildiğini ifade etti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, özgür basın susturulamayacak mesajı verdi.
İşte bu sabah İstanbul'da iki gazetemizin Yeni Şafak ve Yeni Akit'in binalarına molotof kokteyli ve silahlı saldırıda bulunuldu. Hamdolsun can kaybı yok. Gazetelerimizin binalarında sadece maddi hasar meydana geldi. Saldırıları şiddetle kınıyor. Her iki gazetemizin de sahiplerine, yöneticilerine ve çalışanlarına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Yeni Şafak ve Yeni Akit gazetelerine düzenlenen saldırılara devletin zirvesinden tepki yağdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saldırıları kınadı, yaşananlar milletin ve devletin yanında olanlarla karşısında olanları gösterecek dedi.
Yayınlarını beğenmedikleri için kürsüden fırlatarak terör örgütüne hedef gösteren partinin mensuplarının da tutumunu yakından izleyeceğim.
Başbakan Ahmet Davutoğlu da Albayrak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Albayrak ve Yeni Akit Gazetesi İcra Kurulu Başkanı Mustafa Karahasanoğlu ile görüştü, geçmiş olsun dileklerini iletti. Basına yapılan saldırıların amacının gerçeklerin konuşulmasının önüne geçmek olduğuna dikkat çekti. Saldırganların yakalanması için gerekli talimatların verildiğini söyledi. Gazeteleri hedef alan terör saldırılarına bir tepki de AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Çelik, özgür basın susturulamayacak dedi.
Bugün sabah itibariyle Yeni Şafak ve Yeni Akit gazetelerine silahlı ve molotoflu saldırılar gerçekleştirildi. Basın kuruluşlarına dönük bu saldırıları şiddetle kınıyoruz. Bu gazetelerin kuşkusuz bu saldırılar cesur yayın politikasını etkilemeyecektir. Tam tersine daha da kuvvetli bir şekilde yayın politikalarını sürdürmelerini sağlayacaktır.
Başbakan Yardımcısı Lütfi Elvan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, saldırıları sosyal medya hesapları üzerinden kınadı. Yeni Şafak ve Yeni Akit çalışanlarına geçmiş olsun dileklerinde bulundular. AK Partili vekiller Metin Gündoğdu, Reşat Petek ve Yasin Aktay da saldırının arkasındaki güçlerin deşifre edilmesinin önemli olduğunu vurguladı.
Bu saldırıların arkasında yatan asıl sebebi araştırmamız lazım. Ümit ediyorum güvenlik güçlerimiz bu saldırıyı yapan tetikçileri, saldırganları ve onların arkasındakileri de bulacaktır.
Eş zamanlı olarak gerçekleştirilmesi e, aslında bize e, tam da terör saldırısı olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Eş zamanlı yapılan bu saldırı.
Yeni Akit ve Yeni Şafak gazetelerine yapılan saldırıyı nefretle kınıyorum. Her dönem basın özgürlüğünden bahseden muhalefetin bu konuda sesinin çıkmamasını da e, yadırgıyorum. E, çok doğru bulmuyorum. Bu gerçekten terör saldırısı.
Ee, Yeni Şafak'ın tabii duruşu belli. Akit Gazetesi'nin duruşu belli. Türkiye demokrasisi içerisinde son yıllarda e, duruşlarıyla gerçek anlamda ifade özgürlüğüne e, özgürlüğünü en iyi temsil eden ve e, e, demokrasinin, e, fikir ve vicdan özgürlüğünün e, bayraktarlığını yapmış iki gazeteden bahsediyor ki basın yayın kuruluşundan bahsediyoruz.
C H P